Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sunar.
Kıbrıs'ın Mutfağı programında bu hafta Akçay, eski ismiyle Argaca'dayız. Sibel'in mutfağına konuk oluyoruz.
Kahve içtim telveli, aklımdan ettin beni. Ta uzaklardan geldim, bir yol göreyim seni. Ta uzaklardan geldim, bir yol göreyim seni.
Evet Sibel Hanım, öncelikle bizlere kendinizden bahseder misiniz? Sizi bir tanıyalım.
Tabii ki. Ben 11-12-1980 doğumlu. İki çocuk annesi. Akçay'da ikamet etmekteyim.
Evet Sibel Hanım, Sibel'in mutfağında neler üretiyorsunuz?
Sibel'in mutfağında Kıbrıs'a özgü hellimli, zeytinli, zeytin çeşitleri, limonata, tarhana, pirohu, mantı, Nice çok çeşitlerimiz var.
Evet, Kıbrıs'a özgü her şeyi müşterilerinize sunarsınız.
Evet, evet. Tatlı, tuzlu, evet her şekilde sunmaya da devam etmekteyiz.
Evet, günleriniz nasıl geçer?
Günlerim nasıl geçer? Bu gibi ürünleri, yani zeytinli, hellimli, bulgur köftesi, mantı, limonata, zeytinle uğraşarak geçer.
Evet, peki mutfağa merakınız nasıl başladı? Ondan da bahsedelim.
Mutfağa merakım 8 yaşında babam bir restoran açtı Lefke'de. Pide üzerine ve lahmacun üzerine.
Hamur işlerine de merakınız böyle başladı.
Hamur işlerine çok, evet öyle küçük küçük başladım ve kendimi geliştirdim.
Evet, ne kadar zamandır bu işlerine uğraşırsınız?
10 yıl oldu bu işlerin içerisindeyim.
Evet, şu anda yeni imalathanenizdeyiz.
Evet, yeni imalathanem, Sibel'in Mutfağı olarak.
Hayırlısı olsun. Evet.
Öyle. Yani üretmeye de devam ediyoruz tabii ki. Yani kendimizi geliştirmeye de devam ediyoruz. Yani Kıbrıs'a özgü çeşitlerimiz çok ve çoğalacak.
Evet, müşterilerinizden de bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki müşterilerim genelde mevlüt, doğum günü, özel günlerine sipariş verir. Şimdi daha da büyümek için bu binayı yaptık. Bu binada sağ olun restoran, kafe, meyhane, özel günler için çalışıyoruz.
Evet, hayırlısı olsun. Evet.
Mesela bugün sabah kalktık, çocuklarımızı hazırladık, okula gönderdik. Evimizi temizledik. Ondan sonra müşterilerimizin bulgur köftelerini kızarttık, yerlerine ulaştırdık. Müşterim geldi tabii ki. Daha önceden kurutulmuş molyalarımızın siparişi vardı, onları teslim ettik. Bu saate kadar uğraştık.
Evet Sibel Hanım, bugün bizler için neler yapacaksınız?
Tavuğumuzu hazırladık, fırınımıza koyduk. Öncelikle hamurumuzu yoğuracağız, arun, tam buğday ile. Arden hellimimizde güzel bir hellimli
Hellimli bitta yapacağız.
bitta yapacağız. Arkasından Bafra pakla, Bafra zeytinyağıyla güzel bir yemek yapacağız. Arkasından bulgur köftesi yapacağız. Paçanga böreği kızartacağız.
Evet Uğur Bey, hoş geldiniz programımıza, Sibel Hanım'ın mutfağına.
Hoş bulduk canım. Sizi aramızda görmek, Kıbrıs'ın mutfağının Akçay'a gelip bizleri ziyaret etmesi bizi çok mutlu etmiştir.
Bizler teşekkür ederiz.
Özellikle köyümüzde bizim birçok evimizde böyle yerel ürünlerden özellikle Sibel Hanım'ın yaptığı lezzetler, lezizleri bugün sizlerle göreceksiniz. Seyircilerimiz de görecek. İnanılmaz tamamen organik ürünler kullanarak güzel yiyecekler üretiyor ve bölgemizde, ülkemize hizmet ediyor.
Evet.
Kendisine kolay gelsin diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet Sibel Hanım, başlayalım mı?
Tabii ki. Öncelikle iki orta boy soğanımızı küçük küçük doğrayalım.
Evet Uğur Bey, Akçay Köyü'nden bahsedelim, yeniliklerden bahsedelim.
Tabii ki Akçay köyümüz yaklaşık tabii son nüfuslardan sonra büyüyen bir köy. 1400 kişiye, yani kiracılarla beraber 1400 kişiye kadar yaklaştı. Geçimini hayvancılık, çiftçilik, memuru, güneyde çalışan işçilerimiz, özel sektörde çalışan işçilerimiz olarak. Ama son zamanlarda özellikle kadınlarımızın, tabii biz göreve 2018'de geldiğimizde sonra kadınlarımızı da bizler de devamlı söylemlerimizle, tabii maddiyatla yapamıyoruz biliyorsunuz muhtarlıkların geliri.
Evet.
Üretime teşvik ediyoruz. Gerek el işleri, gerek bu gibi güzel kına günleri olsun, mevlitlere, özel restoranların istediği ürünleri, hellim de meşhur bizim. Güzel hellimlerimiz. Bu defa da inşallah sizi hellimcilerin evinde ziyaret ağırlarız.
Evet.
Bu gibi şeylerin çoğalmasıyla kadınlar da artık
Evet, ev ekonomilerine de bir katkı olur.
katkıda, beylere bir katkıda bulunur. Çocuklarının daha iyi okumalarına destek çıkıyor. O yüzden bunların bütün köylerde artması gerektiğine inanıyorum. Özellikle bu gibi Sibel Hanım'ın yaptığı bu güzel atölyeden de burada çalışmalarını sürdürecek. Bunlar hep kendi, nasıl derler, yağında ciğerleri de kavrulan insanlarımız.
Evet.
Eşinin destekleriyle, kendinin çalışmalarıyla bu gibi yerlere özellikle devletimiz işleyen, üreten kadınlara teşvik vermesi gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Tamamen bir hibe değil, teşvik versin faiz düşürücü ücretlerle insanlarımız Gülten Hanım, bu gibi yerleri çoğaltabiliriz ve bölgemize her şeyi yurt dışından getirmeyelim. Bizim kadınlarımız üretiyor. Onları öncelik piyasaya sürelim.
Evet.
Daha sonra ihtiyaç oldukça yurt dışından özellikle bu gibi ürünleri getirelim.
Evet.
Tabii sponsorlarımıza da ayrıyeten teşekkür ederiz. Burada görüyoruz Arun olsun, Bafra olsun, Bergama sodaları olsun.
Evet. Rixol.
Evet, birçok temizlik eşyalarından Rixol olsun. Onlara da özellikle bu zor günlerde insanımızın alım gücünün artmasına sebep, özellikle Arun'u buradan çok tebrik ederim. Gerek fiyatları ile daha düşük olması gerektiğine inanıyorum. Dediğim gibi yani köyde çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle gençlerimize, çocuklara geleceğe yönelik daha çok çalışıyoruz. Üretime destek vermek için, üretimi teşvik etmek için daha çok projelerimiz vardır. İnşallah hep birlikte, tabii ben yalnız yapamıyorum. Köylümle, halkımla, iş adamlarıyla, yurt dışında yaşayan insanlarımın desteğiyle, sponsorlarımızla, biz de sizler gibi sponsorlarımızla hareket ediyoruz.
Evet. Evet.
Bundan sonra Sibel Hanım'la daha çok iş yapacağımıza inanıyorum. Çünkü artık atölyesi de var.
Evet,
İnşallah.
Burada inşallah
hayırlısı olsun.
<laughs> İnşallah, sağ olun.
çocukları da ağırlarız. Neler yapıldığını, anneleri ağırlarız.
Tabii ki.
Onlarla birlikte burada özel günler yaparlar. Çünkü mevcut güzel yerimiz.
Evet.
Evet.
Hep birlikte köyümüzü ve bölgemizi daha güzel günlere taşırız inşallah.
Evet. Evet, inşallah hem Kıbrıs kültürünü de tanıtmış olurum lezzetleriyle de gerekse.
Evet. Evet.
Evet, içine iki paket Arden tam yağlı, az tuzlu hellim kullanıyoruz.
Nanemiz.
Taze nanemiz.
Tamamen kendisi yetiştiriyor Sibel Hanım.
Tamamen doğal,
Nanesini maydanoz.
Evet.
evet.
Tamamen organik bir hellimlilik de yapacağız.
Tamamen Kıbrıs ürünü, evet. <laughs>
Evet.
Yani bizim gerek genç girişimcilerimiz, gerekse kadınlarımız, özellikle gastronomi okuyan kızımız da var, Çağla Kamburcu. Ona da Rauf Raif Denktaş Parkı'nın işletmesini aldı. O da çok büyük yatırımlar yaptı. O da tamamen pasta ürünleri. Bir gün orada da gastronomi okudu.
Evet. Bir gün onu da konuk almak isteriz.
Tabii ki yani bizde malzeme çok, bizde yapılacak iş çok.
Evet.
Bunlar da bizi mutlu ediyor. Çünkü neden?
Tabii ki.
Kazanan kadın, kazanan köylü daha refah, daha huzurlu yaşıyor.
Evet.
Çocuklarını daha iyi yetiştiriyor. Çünkü ekonominin çöktüğü yerde her zaman sıkıntılar çok büyüyor. O yüzden yani bu gibi şeylere daha çok önem vermemiz gerektiğine inanıyorum.
Evet. Evet, gollandromuzu da doğradık.
Gollandromuzu doğradık.
O da isteğe göre mutlaka, evet ben de mutlaka gollandroyu hellimliye koyarım.
Tabii ki müşterinin isteğine göre. Evet, olmazsa olmazı taze nane ve kuru nanemizi de ekliyoruz. Hellimimizi doğradık, taze nanemizi doğradık, soğanımızı doğradık, kuru nanemizi koyduk. Yoğurdumuzu koyuyoruz çünkü daha yumuşak ve daha lezzet katsın diye.
Evet, bu püf noktayı da öğrendik sizden.
Evet. Sütümüzü ekliyoruz. Yumuşacık olsun diye. Evet. Mayamızı kullanıyoruz. 2 paket de maya koyuyoruz.
Tabii Gülten Hanım, bu başarılı bayanların arkasında başarılı beyler de var. Her zaman derler ya,
Evet.
Tabii ki
beylerin arkasında.
Arı.
bayan.
Bizim de eşi Murat Bey elinden her iş geliyor. Kendisi de askerde çalışıyor. Boş zamanlarda ev işlerine, bahçe işlerini, temizliğini, yardımını yapıyor.
Evet.
O yüzden yani o da çok köyümüzün başarılı, yardımsever.
Evet, ne güzel. Murat Bey'i de unutmamak lazım.
Bize de muhtarımıza çok desteği vardır.
Suyumuzu ekliyoruz.
Her konuda yardıma geliyor.
Yağımızı ekleyelim.
Evet.
Güzelce böyle karıştıralım.
Tamamdır.
Tamamdır. Teşekkürler. Evet. Arun sade un ve arun tam buğday. Onu karıştırıyoruz.
Hamurumuza bir tutam tuz ekliyoruz. Hamurumuzu yoğurduk, kıvamını aldı. Dinlenmeye bırakıyoruz.
Evet Sibel Hanım, hamurumuzu yoğurduk.
Evet, şimdi pakla aşamasına geçelim.
Evet, Bafra paklamızı.
Bafra paklamızı açalım. Paklamızı iyice yıkadık. Evet. Ocağımıza alalım. Evet, kuru paklamız pişti. Süzgeci alalım.
Evet Sibel Hanım, kuru paklamız hazır.
Evet, paklamızı kaynattık. Siz isterseniz isteğe göre pazı dalıyla da yapabiliriz. İsterseniz sarımsakla, zeytinyağla kavurup da dökebiliriz. Biz böyle sevdiğimiz için bölgeye göre de değişir tabii ki.
Evet, bölgeye göre de değişir. Hani kimisi de kabakla kaynadır.
Müşterilerin isteğine göre de bağlı.
Evet, bugün sizin tarifinizle sade tarifini ekranlara getiriyoruz.
Böyle. Evet, bugün. Evet. Paklamız çok güzel pişti. Sizlere tavsiye ederiz. Sirkemizi ekleyelim.
Bafra zeytinyağımızdan.
Bafra zeytinyağımızı da ekleyelim.
Bol zeytinyağlı.
Evet.
Tuzumuz.
Evet, tuzumuzu da ekleyelim. İsteğe göre sarımsak da ekleyebiliriz. Evet, baklamız hazır. Evet, hellimimizi yoğurmuştuk. Şimdi mayalandı. Güzel güzel hamurumuz girdi. Önemli olan bu hamurun bu şekilde olması. Buna dikkat ediniz. Evet. Elimizi yağa batıralım. Avuç büyüklüğünde bu şekilde dizmeye başlayalım. Evet, tabağımızı yaptık. Üzerine isteğe göre tabii ki susam ve karacoço otumuzu ekliyoruz. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz ve fırınımızı önceden ısıtılmış 160 derece, isterseniz 180 derece fırında alt üst şekilde pişirebilirsiniz.
Evet, sizler için bulgur köftesi kızartıyoruz. Bu bulgur köfteleri 3 boyuttur. İsterseniz mini boy, isterseniz orta boy, isterseniz büyük boy olarak da kızartılabilir. Tabii ki isteğe göre her özel gününüzde de sipariş verebilirsiniz. Evet, hellimimiz pişti. Fırından alabiliriz. Rixol'la bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Mis gibi limon kokulu. Gerçekten mis gibi kokusu var.
Evet Sibel Hanım, ellerinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkürler. Evet, bugün hellimli bulla, hellimli bitta yaptık. Paklamızı yaptık. İsterseniz pazı dallarını da yapabiliriz. Bulgur köftemizi kızarttık. Paçanga böreğimizi kızarttık.
Kıbrıs tatlımız.
Kıbrıs tatlımızı yaptık. Palüzemiz, kayık pastamız, elmalımız, şamalimiz, şam işimiz. Her çeşit tatlı üretilmektedir.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Çok memnun olduk geldiğiniz için.
Bizler de öyle. Uğur Bey, çok çok teşekkür ederiz size de. Sizin katkınız da büyük.
Biz teşekkür ederiz efendim. Tekrardan başta sponsorlarımıza da Arun'a, Bafra'ya Gıda'ya, Pergama Soda ve diğer sponsorlarımıza teşekkür ederiz.
Evet.
Her zaman köyümüze bekleriz. Dediğim gibi programın başına söyledim. Köylü kadınların üretimlerine daha çok destek vermemiz gerekiyor. Bunu da yapacak olanlar başta bizi yönetenler, bunun gerek teşvikler gerek iş kurmaları için önümüzü açmaları gerekiyor. Biz her zaman Akçay'da sizleri misafir etmekten mutluyuz. Bütün izleyicilerimize de sevgi saygılarımızı gönderiyoruz. Sibel'in mutfağı artık hizmette.
Evet.
Her zaman kapımız açık, birer çay, kahve, pastasını yemeye buyurabilirler.
Tabii ki.
Ben tekrardan size çok teşekkür ederim. Çok sağ olun ve bizi Bugün emeği geçen sayın kameramanımız Mustafa Bey'e de ayrıyeten teşekkür ederiz.
Evet, bizler teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Haftaya farklı bir mutfakta, farklı tatlarla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sundu.